O hayata giriş kısmında insanlar işte evleniyorlar. İşte gençlik böyle aşk, sevgi daha böyle bir yoğun oluyor falan. Böyle beraber bir hayatlar kuruluyor, gidiliyor. İşte zorluklar varsa çekiliyor, iş varsa büyütülüyor falan filan. Kadın destek oluyor maddi manevi, aile, yuva bilmem ne falan. Küt, adam parayı buluyor. Ne oluyor? Adam parayı bulunca bir götü kalkıyor otomatik kesin. Ama hala karısıyla beraber. Sorun yok. Sonra bunun parayı bulduğunu gören diğer başka kadınlar diyorlar ki lan bu herif parayı buldu. Zaten ilk karıdan da sıkılmıştır, evlenmişlerdir. Ben bunu götüreyim diyorlar. Tamam. Yani hele hele böyle genç ya çok genç yaşlarda evlenip atıyorum sana işte üniversite zamanları sonu evlenip yirmili yaşlarda işte on sene on beş sene çalışıp otuz beş kırka gelmiş bir adam bildiğim malın önde gideni. Tamam mı? Her türlü kadın bunu götürür. Hele parayı bulmuşsa bir de sonucunda bir kazancı da olur. Sonra abi gidiyorlar bu herifi götürüyorlar. Herif aşık olduğunu zannediyor. Daha genç, daha güzel olduğunu düşündüğü bir kadın buluyor. Kadın tabii bunu götürmek için her türlü böyle kadınsal taktikleri, stratejileri yapıyor. Oğlum kadın milleti ben hep söylüyorum. Ben korkarım. Tehlikelidir. Pazarlamanın, onun bunun babasını bilirler yani. Yani güzeli çirkini ayrı bilir yani. Her türlü kendilerini bir şekilde pazarlar. Sonra bu salağı buluyor. Bu salak da buna aşık olduğunu zannediyor. Ulan diyor ki bak taş gibi karı, bir de benim karıya bak diyor. Evlendik, yaşlandık falan. Ya da işte bilmem ne sıkıldım. Sıkılabilir insan falan filan. Sonra abi o kadın bu herifi öbür birinci karısından boşatıyor. Bu herifi kendiyle evlendiriyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? Hayvan gibi kıskançlık yapıyor oğlum. Neden biliyor musun? Çünkü herifin mal olduğunu biliyor. Ulan diyor bu karıyı diyor, bu herifi diyor ben boşattırdım diyor başkasından. E şimdi başka bir tane karı da benden daha akıllı, benden daha güzel bir karı da gelir diyor. Bunu benden boşatır mı diye heyecan yapıyor. Elindeki malı kaybetmek istemiyor. Bak buradaki mal kelimesi bizim mal kelimesi. Yani erkek dediğin şeyin burada mal. Ulan diyor bu herif malın önde gideni diyor. Ben diyor bunu rahat bırakmayayım diyor. Bunu diyor iyice kontrol etmem lazım falan diyor. Herifin hayatını sikiyor. E herifler ne yapıyorlar? Herifler de şimdi para var ya bunlarda. Bu baskıdan sıkılıyorlar. Ne yapıyorlar? İşte iş seyahati, gak, bu bahanesiyle kılları sıra zamparalık yapıyorlar. E nereye gidiyor? Ben seyahate gidiyorum. E, fabrika ara, arazisi bakacağız. Aa, bir yer bakacağız. Bir ortaklarla beraber şuraya gideceğiz falan deyip böyle işte onu bunu işte paralı parasız birilerini götürüyorlar. Genelde yüzde doksan paralı maralı oluyor. Tamam.